Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni biliyorsunuz zaten. Kuantum Türkiye'nin sahibi Ege. Sesimi birçok kişi duymak istedi. Tipimi de, ama maalesef artık aranızda olamayacağım. Ben artık oyunu da bırakıyorum arkadaşlar. YouTube platformunda zaten videolarım hiçbir şekilde keşfete düşmüyor. Emek verdiğim videolarım keşfete düşmüyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Yani YouTuber görünce mesela şöyle normal düz bir gol atıyor mesela adam. Niye böyle? Oo abi prosun. Biz atınca diyor ki lan ebem de atar diyor. Yani o insan da biz insan değil miyiz yani? Ne diyeceğimi bilemiyorum. Arkadaşlar bu son videom bu arada YouTube platformunda. Allah hayırlısı olsun diyelim. Ben şuradan rahatsız etmeyi alayım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar belki TikTok'umda tipimi gösteririm. TikTok'umda açıklamaya koyacağım. Altta açıklamada bulabilirsiniz. Bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yani izliyorsanız bir like'ınızı alırım. Yani çok zor bir şey değil yani. Ünlüleri atıyorsunuz da bizim onlardan ne eksiğimiz var? Of, nereden vurdu lan? Neyse. Değil mi arkadaşlar sonuçta? Ya zaten beni çoğu kişi tanır. Kuantum Türkiye tüm yerel tanıyor. Yereldeki klanlar. Dünya tanımıyor ama yereldeki tüm klanlar tanıyor. Herkes tanıyor. Birden fazla binlerce kişi Kuantum Türkiye'yi bilir ve tanır. Kuantum Türkiye'nin sahibi kim derseniz o benim işte arkadaşlar. Kuantum Türkiye'nin sahibiyim. Arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Ya oyun artık sıktı. Güncelleme geliyor, bir tane karakter veriyor. Bir de değişik bir şey olmuyor ki. Aynı şey. Aynı. <clears throat> Yani. Doğru değil mi arkadaşlar? Aynı şeyi yapıyoruz. Kupa kasınca ne oluyor? Hadi 30 bin olsa elimize ne geçecek? 10 bin olunca elimize ne geçecek?
Bu arada sesim merak edenler falan, yaşım kaç diyenlere de gerçek yaşım arkadaşlar 13. Evet. Nasıl bu kadar para yatırdın derseniz, yani baba parası arkadaşlar. Zaten kimse de kendi çalışıp almıyor ki kendine. Biz YouTuber muyuz, hemen kendimize alalım direktmen. Arkadaşlar böyleydi videomuz. Şimdi birazcık sizi eğlendirmek için biraz maç atalım. Evet, seni şöyle bir alalım. Böyle bir git. At. Helal. Arkadaşlar bir de bu videoyu eğer ki izliyorsanız ben şu anda Brawl Stars'taki hesabımı sileceğim. Silmiş bulunuyorum. Ve arkadaşlar son videom için bana bir like atarsınız artık diye tahmin ediyorum. Bir de görenler bir like atıp abone olursa sevinirim. Arkadaşlar görüşmek üzere. İnşallah herkes istediği aboneye ulaşır. İstediği kupaya ulaşır demekle sizi uğurluyorum arkadaşlar. Son video görüyorsunuz. Ne diyeceğim bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda bugün Dynamite'la kupa kasacağız. Hop ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir şeyler işte, düşüncelerinizi lütfen yazın. Şöyle şöyle bir alsak. Yok be, maç GG. Zaten oyunda sıkmaya başladı. Aynı şeyi yapmaktan ben sıkıldım yani. Videom kısa olmayacak, uzun olacak baya. Çünkü son video. Değerlendireyim. Ailemin son video. Beni sevenler çok az. Çünkü bayağı bir düşmanım var. Şeyde olmak üzere. En çok da Brawl Stars'ta. Düşmanlarım güçlü bir düşman. Strong benimle düşman. Hashtag Strong'u bilmeyenler. Ve onlar da bir ordu arkadaşlar.
Mesela onları ben de bir düşman yani. Onu demek üzere. Horoz B. HRZ Horoz Bey. O da benimle düşman. Zaten aslında oyunu bırakmıyordum. Klanım dağılınca bırakmayı düşündüm. Klanım bayağı bir düşüş yaşadı. Baktığınız gibi sonuçta. Eskiden herkes 16.000'di. Sonra geldi horoz. Lanet horoz. Geldi klanımı dağıttı. Lanet olsun. Onunla tanıştığım güne lanet olsun yani. Diyebilecek bir şey yok arkadaşlar. Benim bayağı bir düşmanım var. Tanımadığım Dark var. Dark. Ama ben onları hallettim tabi. Dark'ı yok ettim. Yok etmiş değilim de alt klanını bir öldürdüm. Yani yok ettim alt klanını. Ama gerekirse daha da çok savaş çıkmasın diye ben artık bu oyunu da siliyorum. YouTube'a da artık zaten fark ettiyseniz hiç video atmıyorum. Merak edenler için bir video attım arkadaşlar. Sağlık yok lan, video bitmedi. Niye hala böyle diyorum, sağlıcakla kalın. Ama sağlıcakla kalın yani. Ne diyeceğim bilmiyorum. İyi günde kötü günde yanımda olan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Ben büyük ihtimalle bir videoyu izleyince hesabı net silmişimdir. Hesabı diyorum, oyunu silmişimdir. Zaten benim kanalımda olanlar, arkadaşımda olanlar bakabilir. Artık yıllarca falan girmeyeceğim oyuna. Aynı şeyi yapmaktan sıkıldım. Bıktım ben bu hayattan arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Dynamike'da oynarız. Arkadaşlar Dynamike 600 yapacağım bugün. Bir yapalım. Maç bizde gibi gözüküyor ama o koyu burada herhalde. Ama tabii ki de bom. Arkadaşlar isteyenler klanıma gelebilir. Klanımı kapatmayacağım. Klanım ister gelişebilir ister gelişmez. O size bağlı bir şey tabii ki de. Değil mi arkadaşlar? Yani klanıma gelirsiniz 15.000 seniz. Şu 15.000'in altındakileri de atacağım. Bir kişi daha gel. Arkadaşlar evet, sesim falan da duydunuz. Baya baya tipim merak edenler var. Tipimde gösterir miyim? Gösteririm ya. Büyük ihtimalle bu videoda göstereceğim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Biliyorum beni aranızda nadir sevenler var. Yani abone olanların yarısı da düşmandır bana. Yani, ne bileyim.
Ben kimseye bir kötülüğüm dokunmadı. Kimseye bir kötülük yapmadım. Kimsenin bir klanını dağıtmadım. Yani bilmiyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Neyse, konuşmam bitti, biraz da oyuna geçelim be. Yani oyundayız zaten de oyunda kafam gitti arkadaşlar, yemin ediyorum. Arkadaşlar beni sevip sevmeyenler de yoruma seviyorum sevmiyorum diyebilir. Yani normal sevme manasında değil yani, yanlış anlamayalım. Bazı fırsat arkadaşlarımız tabii ki de öyle de anlayacak. Ne diyeceğimi bilmiyorum. 10 dakika oldu bile videomuz. Vallahi ben bu insanlara kınıyorum ya. Bana düşman olanlar ne istediniz lan benden? Geldiniz klanımızı dağıttınız. Ben yine de toparlamaya çalıştım ama eski kişileri özledim ha. Eskiden klanımda konuşmalar vardı. Artık konuşmalar da bitti. Konuşmalar bitti. Oyuncu kitlesi azaldı klanımda. Konuşma bitti, ben bittim. Klanım bitti, ben bittim. Ben bu klanımı arkadaşlar, ben bu klanımı 2018'de kurmuştum. 2018'de klanımı kurdum. 1 milyon 700 bin yaptım tek başıma, kimseyle birleşmeden. Çekemediler kimseye rütbe falan da vermeden 1.7 milyon oldum. Beni çekemediler, geldiler klanımı dağıttılar. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ayıp yani. Yaptıkları adamlık değil. Büyük ihtimal bu da keşfete düşmeyecek insanların zaten. Arkadaşlar ne diyeyim? Herkes inşallah istediği yere gelebilir. İstediği kupaya gelebilir. İstediği bir böyle yerelde istediği bir klanı olsun işte, isteyenin. Amin arkadaşlar.
İnşallah parası olmayanların parası olur ve oyuna para yatırmak isteyenler para yatırır inşallah. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Şu maç bitsin, ben de videoyu kapatayım. Sizi seviyorum arkadaşlar. Yani yanlış manada anlamayın. Yani aile olarak, aile manasında. Çünkü bana abone olanlar benim ailemdir. Benden biridir ya. Kuantum Türkiye'nin bir parçasıdır. Kuantum Türkiye arkadaşlar yerelin en tanınan şeyi klanlarından biri. Yereldeki gidin Kuantum Türkiye'yi tanıyorsunuz değil. Normal bir insana da sorabilirsiniz. Kuantum Türkiye arkadaşlar tanımayan yok. Kuantum Türkiye yerelin kralıdır. Kralıydı.